Be.
Ba. Ba.
Be.
Hayır hayır, niye 9 ay ara vermese gerizekalı şu anda zaten 30 bin 40 bin takipçisi vardı amına, abonesi vardı.
Kanka ben de dedim ama Ben de dedim ama zor dönmeden geç kanki ya.
Ya.
Bir zaten haberdar oldum yani.
Ne oldu, hamile miydi amına koyayım 9 ay?
Eğim koyacağım.
Bak adamı deli edeyim.
Neredeyim amına koyayım? Akıllı amına koyayım. Sonra şuraya TP atsam amına koyayım, al şunu. Ananı sikeyim. Kucağına TP attım amına koyayım. Bakıyor sana. O ne lan? Ananı sikeyim, silah skinde tuttun. Bana bak. Çok
ya ne diyorsun, bir sus ya, ne gülüyorsun ya, yeter artık ya, vallahi Allah, kafa dinlemek istiyorum şurada ya, bağıra bağıra.
CP neydi lan, bota CP. Mano'ya mermisini bitirdi.
Döndü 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 döndü.
Harita değişti mi yani? Burası kapandı mı komple?
Gel buraya.
Full shift, full shift. Sağdan git, sola gösterme.
Lan bir şey bakıyor.
Gel gel.
Düşerek ölmüş.
Planlı hepsi.
Onun hareketler o kadar güzel ki abi.
Lan!
Ayakta kalan son oyuncu. Kerte düştü.
Onun avradını.
Oha.
Elveda aşkım.
Seni seviyorum. Öpüyorum yarın.
Arkanız geliyor, arkanız geliyor, arkanız.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Allah belanı vermesin.
Ananı sikeyim.
Spike ortada düştü.
Belli abi zaten.
Hızlı pikle double yiyeceğim yoksa.
Tipi at. Salak orası. Ben daha salağım.
What the fuck amına koyayım. Michael Jackson peek attı orospu çocuğu. 4.
Sağ ol öğrettiğin için.
Duvar varmış zaten burada. Onu bıçakladı.
Siper oluşturuyorum.
Ananı avradını.
Sikiyim ya.
Ananı avradını.
Amına koyayım.
Ananın amı. Ananın amı amı ananın amı.
Ha tamam gelecek. Oraya kadar gelmiyor ama.
O civarlara.
Eee. Yedi bıçağı galiba.
Ananı sikeyim.
Nerede kıyafet salak?
Maymun gibi zıplaya zıplaya vurdu amına koyayım.
Aga bu eğim tarihe geçer.
Ben sakatım. Karşımdaki daha da sakat. O taşın orada bir yerlerde. Oo! İnanamıyorum.
Var ya atlarken ölecek, ben söylüyorum. Bak kahin gibiyim, burayı şey al, klip al çabuk.
O kafes bana şey yaptı.
Spike yerleştirildi.
Yakaladım.
Kalkacak kalkacak kalkacak.
Aa yardım ettim sana.
Chamber'a da at, Chamber'a da at. O da bir HP. O da bir
Yok yapma lütfen yapma. Anneni. Oh my god. Çok kötü bir şey oldu.
Ben zıplarım. Ana. Sanırım zıplayamadım.
Şu telefon yüzünden öldüm ya.
Anneni timingini
Ayakta kalan son oyuncu.
Of abi Titanium of SP sattığım için bana.
Titanyum'da harabe miydi?
Pardon.
Karşıda sova mı var? Bizimki
Ulan bir tane isabet ettireceksin lan.
Oh my god.
Bir düşman kaldı.
Bıç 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 bıç.
Oh my god. Oh my god.
Instagram'da.
Allah'ım. Allah'ım. Sil oyunu, yok et.
Arkana da bak da.
Ananı sikeyim.
Amına koyayım dediğim anda geldi.
<laughs> Ben korktum amına koyayım.
Çok korktum.
Bir tane.
Oh my god.
Tenzey. Kendime bastım.
Gerek var mı bunu yapmana?
Köfte 2 TL'ymiş. Kofeymiş amına koyayım.
40 kanka.
Ananın amı amı oyun ananın amı.
Sarışın
<laughs>
Devam lan.
Lan ne oldu? Neyse. Aha verdi bir puan. Diamond oldum berabere kalıp.
Bir puan.
Evet, oyun cidden bir puan verdi diye Diamond oldum.
Allah seni belanı versin ya.
Ananı <laughs> Çık çık. Dur gelişeyim, zıpla.
Bu elindeki bıçak ne lan öyle?
Sen bir sen altıma gir, sen benim altıma gir.
Q al, Q al. <laughs> Aldım. Yok lan almamışım.
Double door 1.
Al bir şey yap al. <laughs> Operasyon ananı.
Gittim ya.
İntikal ettik olay yerine.
Aldım bunu.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim, rezillik.
Tertemiz.
Böyle kötü bir oynayış olamaz.
Helal lan sana.
Çok kötü bir şey oldu İbrahim.
Emre operatörü ver kaos atayım.
Unutmayın.
Operatör
Lan şimdi değil. Oğlum şimdi.
Ne eşek herifsiniz Sova reis.
Seha. Belki sustu.
Seha dedi karılar kaçtı.
Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim ben niye böyleyim ya?
Dünyanın en üzücü sahnesi.
Ananı sikeyim ya. Yani boşa yaşadığımı düşünüyorum.
Bir kalbimiz vardı, anasını siktiler, hayırlı cumalar.
Emin'in sesi niye bol geliyor?
Adamın Mikrofonu bile ayrıldı.
Kanka mikrofona tükürdüm ya ondandır. Ananın amına da tüküreceğim şimdi belki.
Mesela sesini 61'e çek.
Gizli gizli oynuyor şu an.
Bak.
Eymen sus, senin ananı götünü bir sikerim orospu çocuğu, aklına elimdir.
Aha gank attı.
Ya anan geldi Eymen.
Son 10 saniye. Spike yerleştirildi.
Oğlum burada kaçacaksan niye dereceli ya?
Derecesiz mi? Oğlum biz niye derecesizdeyiz?
Lan! Derecesiz mi lan burası?
Derecesiz tabii.
Lan niye derecesiz açtım? <laughs> Oğlum dereceli değil mi bu? Ace'a versene.
Bela, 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 bela. Wait, Ace, please.
Arkada da arkada. Arkada arkada.
Give me ace. Benim orospu çocuğusun sen. Sen bir orospu çocuğusun.
Ace atmamak için adam aşağı atladı.